Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hediye almaya geldim arkadaşlar. Üstümün neden böyle olduğunu soracaksınız. Neden direkt çıktım yani saat şu an dokuz arkadaşlar. Geç kaldığımı fark ettim. Ve hemen birinci biletimi, biletimi alıp evden çıktım. Ee, merhaba, şöyle size bir bilet vereyim. Ben her yıl, ay her hafta bir hediye gönderiyordum da tamam için. Evet arkadaşlar, şimdi buradan alacağım. Bazı Aa, arkadaşlar artık iki tane gelmeye başlamış. Açacağım şimdi bakalım. Bunu açıyorum. Oha, çok tatlı bir köpek çıktı. Bunu açayım. Aa, bundan da çok güzel bir üst çıktı. Neyse, bunu zaten bunu parka gidecektik. Görürüz. Ama ilk önce şuradaki şeylere bakmak istiyorum. Evet, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel şeyler var. Neyse arkadaşlar. Bay bay.